Ha. Şimdi başladı. Evet. Sadat ba Sadat Hala, Sadat teyze. Selamun aleyküm. Selam. Hadi bir şeyler söyle. Hatırası kalır bakalım. Tarihe not düşelim. Ya Allah bismillah. Bu benim Sadet bacım. Sadet halam, Sadet teyzem. Bahçemizin gülü, mahallemizin gülü. Çok severiz kendisini.
Sağ ol hacı, sağ ol, sağ ol.
Kendisini çok severiz. De Fatma halamı tanır, bizi tanır, ana babamı tanır, yedi sülalemi tanır maşallah. Çok bilgilidir, çok şeyi gördü, çok şey yaşadı, çok bilgili bir insandır. Saygıyı eli öpülesi bir insandır. Saygıyı hak eden bir insandır. Sadet bacım, Sadet teyzem bir tanedir. Mahallemizin eskilerindendir. Allah eksik etmesin başımızdan. Dualarını kabul etsin inşallah.
İnşallah.
Dualarını kabul etsin hepini.
İnşallah kabul eder.
<clears throat> Evet Sadet bacım. Ben geldim, ziyaretine geldim. Birkaç dakika bir Sadet bacıyı göreyim dedim. Ramazan on yedi bugün yirmi dokuz Nisan iki bin bir. iki bin bir, iki bin yirmi bir evet iki bin yirmi bir. Evet, seni bir ziyaret edeyim dedim. Bakayım Sadet halam ne yapıyor dedim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ben de hiçbir tarafa gidemiyorum.
Yıllardan beri böyle tek başına yaşıyor, yaşıyor. Yıllardan beri.
otuz bir sene oldu.
otuz bir sene oldu değil mi? Vay be. Dile kolay. Herkes yapamaz bacı. Sadet halam.
Kimsenin haberi yok.
Yine biz ara sıra geliyoruz, bir yokluyoruz, bir e, yani kimsesi yok Allah'tan başka.
Allah razı olsun.
İşte e, otuz otuz bir yıldan beri böyle tek başına yaşar. Buralarda böyle tek başına yaşar. Ya Sadat bacım sen bir tanesin. Senin hakkın ödenmiyor, yerin başka ya. Demek Fatma halam geliyordu buradan atlıyordu, konuşuyor.
Nereye otururdu?
<laughs> Vay.
İki boştaydı konuşalım dedi.
Derdi değil mi Fatma? Allah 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 Allah. Daha dün gibi hatırlıyorsun değil mi? Dün gibi, gün gibi hatırlıyorsun maşallah. Dün gibi.
Bir dilbedi vardı, bir sarı oyası vardı.
Evet.
Bunu Mustafa'nın karısına ver dedi.
Dedi değil mi?
Mustafa'nın karısına.
Hmm.
Götürdüm oya dilbedi verdim.
Hmm.
Fatma'nın hatırası dedim. Fatma'sı baba lafta.
Hmm.
İki bilerziği varmış, onu da dönüye vermişler.
Evet. Vallahi Sadat Bacı işte Sadat, Sata, ebemi de biliyorsun. Ebem de geliyordu. Dedemi de hatırlıyorsun. Tatar, Tatar Hamit.
Fatma da öyle sulu dediğinden inlerdi.
<laughs>
Deklik kurudu duvara.
Suluğun deliğinden. Allah Allah zekaya.
Gel, gel dolan gel. Dolanır vardım.
<laughs>
Ya bir incir çıkartırdı, ya bir lokum çıkartırdı. Birinden bana yürürdü.
Allah Allah. Vay be halam.
İslam verirmiş, yemezmiş, birinden sokarmış.
Allah Allah. Şuna bak ya. Vay Sadat bacım ben.
Allah razı olsun, kabirlerine nur yağsın.
Amin, amin, amin. Vay. Eskiler bir başkaydı. Eskiler bir hazineydi ya. Vay be.
Süleyman'ı rahmetli şuradan gelirdi, Hadi dedi, şuraya otururdu.
He.
Yine fayına karısı geldi.
He.
Hadi oturdular işte.
Şuraya mı oturdu rahmetli?
Ve oraya otururdu.
Değil mi? Faile karısı geldi mi? Ha iyi.
Evet.
Ziyaret ettiler he.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun vallahi. İyiler iyi ya her zaman. Ya böyle işte böyle Sadat Bacı. İyi Allah'a başka.
İnşallah kardeş, inşallah gelir evime.
Ha dua et, dua et de
Geldi mi hiçbir şey değil mi? Gittiydin, geldiydin hiç anla.
doğru. Ay tuttum gitti. otuz yıllık eşim ya, dile kolay. Üç çocuğumun anası. Acı tatlı hatıralarımız dağlar gibi maşallah. Eş dost akraba öyle.
O bebeleri niye içim koyarım, öksüz koyarım.
Ya Sadat Allah. Bu yaştan sonra bize yakışmaz böyle şeyler biliyor musun? İnşallah dualarınızla tekrar barışırız. Sen dua etmeye devam edin.
Gönlüne incelik bırakır inşallah.
Ya, aynen inşallah. Böyle bir incelik Allah'tan. Tam da Ramazan ayındayız. Bugün on yedi Ramazan bak. yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir. Bugün Perşembe, yarın Cuma. İyi. İşte böyle Sadat Bacı. Var mı işte başka bir isteğin?
Yok, yok, isteyen yok, sağ ol.
Başka bir diyeceğim bir şey var mı? Tamam o zaman kapatıyorum ben bunu.
Kapat.
Hadi görüşürüz. Ya Allah, Bismillah.